Nefsimize hakim olamıyoruz. Bu neden ileri gelir? Bu durumda nefsimize nasıl hakim olabiliriz? Diyor. Belki benim için sorulan sorular içinde en muğlak, en mudilli budur. Çünkü bu sorunun cevabını bilmiyorum. Sorunun cevabı çünkü hakkal yakin bir şeye bağlı. Yani nefse hakim olmuşsa bir insan bilir bunu. Yani ne bileyim ben nefsime hiç hakim olmadım ki bileyim bu sorunun cevabını. Bununla beraber bu hususta nefsime diyemediğim, kabul ettiremediğim, nefsimin de izan etmediği bazı sözleri söylemem de yaşamadığım için biliyorum ki kalpleriniz hüsnü kabul göstermeyecek. Ama yine ben söyleyeceğim, siz müsaade buyurun. Nefis dediğimiz şey, bazen nefis derken benliğimizi kastederiz. Mesela وَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ Kur'an-ı Kerim derken nefsinizi, kendinizi demektir. Yani bununla ego, ene kastedilmiştir. Bazen de nefis derken emmaresiyle, levvamesiyle, mutmainnesiyle, radiyesiyle, mardiyesiyle ve mutasavvifenin işin içine soktukları safiyesiyle çeşitli mertebelerde tezkiyesine göre vaziyet alan nefsi anlatırlar. Nefis vardır ki bu şiddetle fenalığa emreder. İnsanın boynuna bir zimam takmıştır. İnsanın aklına, hayaline gelmeyen en müstehcen, en çirkin şeyleri, en deni şeyleri o insana irtikap ettirir. Bu durumdan, bu türlü badireden kurtulmuş bazı kimselerin nefsi vardır ki, bu nefis levvamedir. Yaptığı şeylerden ötürü içinde kınama duyar. Kendi kendini kınar. Burada insan kendi kendini kontrol etme durumuna geçmiştir. İçinden geçen bazı şeylere, yaptığı bazı şeylere karşı tiksinti, ürperti duyar. Levvame nefsidir. Behimi durumu terk etmiş demektir bu insan. Kötülük yapmaz değildir. Kötülük yapar ama fakat her kötülüğe karşı içinde bir kötülük hissetmeye başlar. Kötülükten nefret etme durumu başlamıştır. İşte böyle sıralanır nefisler durumuna göre tezkiyesi nispetinde, temizlenmesi nispetinde terakki eder. Ve insan da nefislerin en âli mertebesinde, yani safiye mertebesinde en müterakki insandır. Nebiler mertebesidir. Safiyeyi haiz bulunan nebilerdir. Onun dışında nebilerin varisleri olan asfiya, bunlar radiye mardiye durumuna mazhardırlar. Daha dunda mutmainne. Nefis, Cenab-ı Hakk'ın insanın mahiyetine koyduğu, insanın uyanık olması için, insan vücudunda şeytanın vazifesini yapan bir manevi varlıktır esasen. Bir duygudur insanın içinde.
Şeytanın insan bedeni üzerindeki hükümlerinin tenfizcisidir, temsilcisidir, alkışlayıcısıdır. Nefis adına yapılan bütün hareketler şeytanın alkışlarıyla karşı karşıya kalır. Nefis adına yapılan bütün hareketler. Behimi hisler, garizi hislere mağlup olarak insanın yaptığı her hareketin arkasında şeytanın temsilcisi nefsin parmağı vardır. Ve onun verasında da şeytanın kumandası vardır. Nefis böylesine çok kötü bir şeydir ve nefse uyan kimseler de kem talih kimselerdir. Allah bizi muhafaza buyursun. Nefis o kadar ayardır ki, gelişi, gidişi, sağı solu hiç belli olmaz. Sağdan gelir, soldan gelir, önden gelir, arkadan gelir, alttan gelir, üstten gelir. Kıbleden doğru geliverir nefis sana. Soldan gelmesi belki daha hafiftir. Yani kötülüklerle gelir. Kadını, dünyayı, evladı, iyali sana cazip gösterir. Elindeki kıstaslarla anlarsın bunu, atı verirsin, tepi verirsin. Ya sağdan gelirse, sağ duygularla gelirse o zaman aldanıverirsin, Allah muhafaza buyursun. Mesela namazınla gelir, orucunla gelir, zekatınla gelir, İslam anlayışınla gelir. Namazın içine riya sokuverir, kendini beğendirir sana, kibir ve gurur sokuverir. Bunlar sağdan gelen şeylerdir nefsin. İslam adına yapıyorum diye mümin kardeşlerine düşürüverir seni. Cihat yapacağım, İslam hakimiyetini getireceğim diye müminlerle vuruşturur seni. Bunlar hep sağdan gelme şeylerdir. Nefsin ister sağdan gelsin, ister soldan gelsin, nefsin gelişi bir insanın felaketi demektir. Şanı çok yüce nebilerden birisi Yusuf aleyhisselam, "İnnen nefse leemmâretun bissû" demek suretiyle nefsi emmareye itimat edilmeyeceğini söylemektedir. Ve Kur'an o peygamberin şeriatında bir mesele olan bu hususu bize anlatmakta ve bu hususta bizim de titrememizi istemektedir. Nefsinizden çok korkun demektedir. Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem bu hususla alakalı bir hadis-i şeriflerinde "A'da a'daike nefsukelleti beyne cenbeyk." Senin en büyük hasmın, en büyük düşmanın sağ ve solun ortasında senin nefsindir buyurmaktadır. Benliğin içinde, mahiyetin içinde mündemiç nefsindir buyurmaktadır. Nefsi emmareye itimat edilmez, Allah muhafaza buyursun. Yalnız bu nefsin insan üzerinde hakimiyetini temin eden bir kısım amiller vardır veya bir kısım insan davranışları vardır. Bu davranışlarla insan nefsin hakimiyeti altına giriverir. Mesela kendini bir hekimin tavsiyelerine uyuyor gibi, reçetesine verdiği pehrize uyuyor gibi, şeriatın emirlerine uydurmaya alışmayan bir insan, dinin emirlerine alışmayan laubali bir insan, her an nefsin tuzağına düşmeye, duçar olmaya mahkum bir insandır.
Sokaklarda sık sık dolaşan bir insan bir emri çiğniyor demektir. Rahmet olmayan yerden uzaklaşın diyor. Sizin için maddi manevi fayda temin etmeyen yerden uzaklaşın diyor. Töhmet mahillerinden uzaklaşın diyor. Bakın, dinin bu emrini terk eden bir insan, sokakta, çarşıda, pazarda zimamı nefsin eline vermiş demektir. Mesela Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam az yiyor, az içiyor, az uyuyor ve bunu tavsiye ediyor. Az yediği zaman bir insan o nispette sadece vücudu gıdasını alacak. Fakat şehvi hisleri o nispette insan ne kadar mütelahhim, ne kadar güçlü, ne kadar füzuli yağlar vesaireler varsa, ne kadar çok gelişme varsa içinde onun, o nispette belki nefsine düşkünlük yapar. Ama bu noktada faydalıyı alma, faydasızdan içtinab etme. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam söylüyor ve tavsiye ediyor bunu. Hazreti Hakkı bu mevzudaki tavsiyeleri şöyle toplar. İsterseniz başından arz edeyim bunu çünkü tavsiyeler bu soruyla hepsi alakalı. Uyku mevzunda şöyledir. Ey dide göz demek. Ey dide nedir uyku? Gel uyan gecelerde. Tefekkür edeceksin göz onun için. Kevkeplerin, yıldızlar demek. Kevkeplerin et seyrini seyran gecelerde. Bak heyeti alemde bu hikmetleri seyret. Bul saniini ol ana mihman gecelerde. Çünkü gündüz olursun nice ayar ile gafil, elle alemle meşgul oluyorsun. Kalp ölüyor, göz başka şeyler görüyor. Gece hiç olmazsa onun tecellileriyle meşbu ol. Çünkü gündüz olursun nice ayar ile gafil, ko gafleti dildardan bırak demek. Ko gafleti dildardan bari utan gecelerde. Az ye, az uyu, hayrete var, fani ol andan, bul beka, ol ana mihman gecelerde. Ona hiç olmazsa gece misafir ol. Ve sonra ey hakkı nihan, aşk oduna yan gecelerdedir. Nefsin tezkiyesi, nefsi gemleme mevzuunda çeşitli tavsiyeleri havi bir manzumedir bu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam az yer, az uyur, hayrete varır, nefsine bir zimam vururdu. Nefsine böylesine yemede, içmede ve yatmada düşkün bir insanın fenalıklardan kendini çekip çevirmesi çok zordur. Sokaklarda füzuli olarak, işsiz güçsüz olarak gezmeyi itiyat edinmiş bir insanın yine nefsi emmarenin cenderesine düşmeden kurtulması çok zordur. Allah muhafaza buyursun. Bunlar hatarlı yollar ve bunlardan içtinap hatarlı yollardan içtinaptır. Bir de çok sağlam bir fikri operasyona kendisini tabi tutarsa, yani kainattan süzülüp gelen mana ve marifet hüzmeleriyle meşbu bulunursa, her an ayat-ı tekviniyeyi düşünürse, kendini düşünürse, imanını şuhud derecesine getirirse, gördüğü, yanına uğradığı, müşahede ettiği, okuduğu ve dinlediği her şeyden Allah'a ait manaları, konduğu her çiçekten bal hüzmesi alan arı gibi alırsa ve içi Allah marifetiyle dolar taşarsa, şuhud derecesine gelen imanıyla bu insan başında müheymin Allah'ı görür. El-mütekebbirül müheymin var ya, lev enzelna parçasında, maktaında görüyoruz. Her an kendisini kontrol eden Allah'ı görür Celle Celaluhu. İmanının kuvveti nispetinde inşallah Teala ayağının kaymasından korunmuş olur. Bir yönü bu, bir yönü de bu menhiyat ve günahları gördüğü zaman, nefsine uyma durumuyla karşı karşıya kaldığı zaman insanın karşısına iki şey çıkıyor. Bir, insan masiyetten içtinab ettiği nispette kalbinde imanın nurunu duyacaktır. İmanın zevkini, lezzetini duyacaktır. Aleyhissalatu vesselam kutsi bir hadis olarak naklettiği bir şey var. Aklıma gelen elfazıyla arz edeyim. En nazretu sehmun mesmumun min seham iblis. Men terekehu mehafeti ebdeltu imanen yecid halavetehu fi kalbihi. Harama nazar şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Kim benden korktuğundan ötürü bakma imkanına sahip olduğu anda o bakışı terk ederse, kalbinde öyle bir lezzet yaratırım ki o lezzeti duyar, o lezzet öbür lezzetten daha fazladır. Yecid halavetehu fi kalbihi. Halavetini kalbinde hissetmeye başlar onun. Binaenaleyh böyle bir menhiyat karşısında, işlenilen kötü bir iş karşısında, nahoş, naseza, nabeca davranışlar karşısında insan kendisine çeki düzen verirse, kendine dönerse içinde bir tatlılık hissedecektir. Bu tatlılık gelip geçici ve bir fırtına işte bırakıcı, o haramdan hasıl olan tatlılığın çok fevkindedir. Bir yönüyle de bunun şu vardır. İnsan bir haram işlemekle karşı karşıya kaldığı an o haramı terk ederse, mesela bir yalan söyleme durumunda yalanı terk ederse, mesela bir haramı batış etme, yakalama durumunda onu terk ederse, bir vacip, bir farz sevabı kazanır. Çünkü farzı işlemek nasıl sevap kazandırır? Haramı terk etmek de öyle sevap kazandırır. Ne demek bu? Sen bir gece sabaha kadar 1000 tane la ilahe illallah desen, kalbinde senin masiva yırtılır, lahut alemine doğru bir pencere açılır ve oradan müşahede edersin. Sana bu kadar sevap kazandırır. Bir gece sabaha kadar 100 rekat nafile kılsan, kendinde bir hiffet hissedersin ve Allah indinde derecen kat kat olur. Hadis-i kutsi'nin ifadesiyle gören gözün olur, işiten kulağın olur, söyleyen ağzın olur.
Allah'ın tasarrufu altına giriverirsin sen Celle Celaluhu. 100 rekat kıldığın nafile namaz bu kadar faziletlidir. Faziletini gördünüz, inşallah yaparsınız. Fakat ben öbürünü size söyleyeyim. Bir kadını gördüğün zaman gözünü kapaman var ya, o gece kıldığın 100 rekat değil, bir hafta her gece 100'er rekat kılmak suretiyle kıldığın 700 rekattan daha fazla sana sevap kazandıracaktır. İşte bir haram karşısında bu tutum, bu davranış senin teminat ve garantin olur. Yalan söyleme de öyledir. Harama elini uzatman da öyledir. Yanlış bir davranışa girme durumunda bulunman da öyledir. Bu da ayrı bir durumdur. Cenab-ı Hak bunu da bizlere lütfeylesin inşallah Teala. Bir diğer durumda her şey gibi bu lezzet ve zevklerin de fani ve zail olduğunu düşünmekle nefsi gemleyebiliriz. Hadimül lezzat veya hazimül lezzat, ölümü düşünmekle bu türlü gelip geçici zevkleri önlemiş oluruz. Biz bizimle alakalı her şeyi bir gün terk etme mecburiyetindeyiz. Ben nefsime bazen şöyle dediğim oldu. Siz de isterseniz çoklarınız belki daha güzel şeyler demişsinizdir. Bakacaksın belki, söyleyeceksin. El alemin hoşuna gidecek şu güzel sözü söyleyeceksin. Fakat bu kuru bir ahuvahtan ve işte burkuntu hasıl eden bir hasretten başkasına bir şey kazandırmayacaktır. Sen yaptığın her şeyle Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Adım adım ona doğru gidiyorsun. Üzerine oturduğun ibre, hareket eden ibrelerin hareketine bağlı. Beti hareket ediyor, yavaş hareket ediyor ama fakat her sene o da bir kere tık diye atıveriyor. Senin ömrünün saati de 12'ye geldiği an kıyametin kopacaktır senin. Binaenaleyh böyle tehlikeli bir yerde oturan bir insan, yani zevale gitme mecburiyetinde olan bir insan, fani zevk ve lezzetlere bel bağlamamalı. Öyle baki, ebedi bir zevke bel bağlamalı ki, ona bakışı, onu duyuşu, onu deyişi, onu görüşü, onu tadışı, onun için kuru bir hasret, ahuvahtan ibaret bir şey bırakmış olmasın. Belki burada, dünyada, dünya hayatında bu mevzudaki hasbilikleri, fedakarlıkları ahiret hayatını ona kazandırmış olsun. Cenab-ı Hak nefs-i emmarenin şerrinden bizleri muhafaza buyursun.